Merhaba arkadaşlar. Bu videomda bagaj kapağını açtığımızda arka sağ ve sol fren lambalarının nasıl kodlanacağını göstereceğim. Bir bagaj kapağı açıldığında uyarı niteliğinde kullanmak için bu tarz bir kodlama yapmak istedim kendi aracıma. Burada 09 Central Electric'e giriyorum. Güvenlik kodumuzu şey yapacağız, gireceğiz. Bağlantı yapmasını bekliyorum. Security Access kısmına geliyoruz. Burada Security Access kısmına 313 47 yazıyorum. Do it diyorum buraya. Kod kabul edildi. Adaptasyon kısmına geliyorum. Şimdi arka sağ ve sol fren lambalarının kodlarını girmemiz lazım. Buraya arka sol fren lambası için buraya LA71 yazıyorum. LA71. Bakın burada A20 fonksiyonuna girdiğinizde bu bunun ana fonksiyonu. Bakın brake light fren ışığı olarak gözüküyor. Başka da bir fonksiyonda kodlu değil bu bende. Burada ben bu kodlamamı burada G bakın buna biraz evvel kodlamayı bir denemek için bir başlamıştım. Başka herhangi bir şey yapmadım. G20 buradan New Value kısmına geliyorsunuz. Aşağıda Rear Lid Open var. Buna tıklıyorsunuz ve Do It diyorsunuz. Bu tamam. Şimdi bundan sonrasını sıfırdan ben de kodlayacağım zaten. İlk defa yapıyorum ben de buna. Şimdi buradan G20'yi kodladığım için burada yukarıdan Dimming Direction GH'yi seçiyorum. Burası zaten Maximize olacak. Bunda sıkıntı yok. Bir de Dim Word yani yakma değerini GH20 bakın 0. Bunun hangi şiddette yanmasını istiyorsanız onu yapacaksınız. Ben bunu 50 olarak şey yapacağım. Ayarlayacağım. Öyle çok şiddetli yanmasına gerek yok. Buna şöyle do it diyorum. Bakın kod kabul edildi. Burası 50 olarak düzeldi. Şimdi bu sol fren lambam için bu işlem bitmiş oldu. Şimdi burayı sağ fren lambası için yapacağım. Buraya arka sağ fren lambası için RC8 yapacağız. Yazacağız. Kanalı bu kodu. RC8 yazınca bakın burada geleceğim, yine öbürkünü G'ye kodladığım için bunu da G'ye kodlayacağım. Şu an mesela bu not aktif. Burada geliyorum. İlk önce rear lid open, yani arka bagaj kapağı açıldığında şeyini seçiyorum. Buna do it diyorum. Şöyle kod kabul edildi. G21 dimming direction GH21'e bakıyorum. Maximize. Buna dokunmuyorum. Burada dim word GH21 yakma değerini öbürkünü 50 yapmıştım. Bunda 50 yapıyorum. İsterseniz 100 yapın, daha parlak yansın. Ama bir miktar yansa yeterli. Evet. Kodlama bu şekilde. Şu an ne olmuş oldu? Ben öncesinde plaka lambası yanacak şekilde kodlamıştım. Yani arka bagaj kapağını açtığımda plaka lambası yanıyordu. Şimdi bunlara fren lambalarını da eklemiş oldum. Gece falan böyle bagaj kapağı açık olduğunda uyarıcı bir lamba olarak Yansın yani. Bence güzel bir fonksiyon. Tabii siz isterseniz fren lambasını değil stopları da kodlayabilirsiniz. Yani sizin zevkinize kalmış. Sinyalleri kodlayabilirsiniz. Size kalmış yani. Bir türlü alternatif üretmek mümkün yani burada. Teşekkür ederim.